Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video yapıyoruz. Şöyle nasıl diyeyim size? Şöyle bir hesap incelemesi yapacağız bugün sizlerle birlikte. Hesabım nasıl? Ben şahsen çok incelemiyorum kendi hesabımı ama yani bir sürü kıyafetim vardır diye düşünüyorum. Arkadaşlar ben şöyle güzel bir hesabım var diye düşünüyorum. Hemen böyle ilk önce şuradan şöyle şuraya girip KD oranlarıma, nasıl ne bileyim onlara bakacağız. Profillerime bakacağız, koleksiyonlarıma bakacağız, kıyafetlerime bakacağız, silahlarıma bakacağız, her şeye bakacağız. Şimdi arkadaşlar en yüksek elmas 3'e kadar çıkmışım. Mevcut 2688 puanım var. Barışçıl ve ezici bir savaş stilim varmış. Sezon 19'dayız. En çok yani şurada rozetlerimi görüyorsunuz. Resimde de en yüksek altın 3'e çıkmışım. Şu anda altın 3'üm zaten. Sonra buradan ön izle yerinden şöyle tekrar şurası. Bak buradan arkadaşlar bakabilirsiniz. Böyle şuraya gelin. Buradan bunlara da bakabilirsiniz. Neler yapmışım. Geçmişten şöyle bir geçmişim var. Şimdi şuradan da bir ne yapalım? Şuradan bir kasamıza girelim. Şimdi burada nelerimiz var göreceğiz hepimiz. Şimdi arkadaşlar ben ligimde sonra yani şeyimi de göstereceğim. Kulübümü falan her şeyimi göstereceğim. İlk önce kafalıklarımıza bakalım. Arkadaşlar şöyle bir kafalığımız var. Bunlar var. Bu var. Bu el pastalanmışım. Çok güzel bir şey. Şöyle bir saçımız var. Sonra <laughs> çok tatlı arkadaşlar ya. Sonra buradan bu var. Bu da baya yani altın otomata göre güzel bir kıyafetti. Buradan da bunu zaten beleş almıştım. Bu da altın otomattan aldım. Bu böyle bir şey. Çok yani erkeğe göre gözükmüyor ama bilmiyorum. Şöyle buradan böyle şeylerimiz var. Altın yani, ay altın diyorum. Kadın şeylerini göstermeyeceğim. Çünkü şu an ben erkek karakterim var. Lucetta. Buradan maskelerimi göstereceğim. Çok güzel maskelerim var. Böyle, böyle, böyle. Siz böyle bakın arkadaşlar. Hızlı hızlı geçeceğim. Kadınları yine göstermiyorum. Sonra başka videomda gösteririm. Çünkü şu an şey yapmayacağım. Şöyle. Bunu da beğenerek aldığım bir kostümdü. Şöyle bir şeyimiz var. Bunu çok şanslı bir şekilde çıkardım. Bu var. Bu var. Bunu hemen indirelim. Yükleyelim. Onlar öbürkülere bakarız şimdi. Buradan arkadaşlar bu da çok güzel. Bence benim beğendiğim, çok beğendiğim şey. Böyle hızlı hızlı geçiyorum.
Arkadaşlar şuraları hızlı bilsin çünkü var bayağı. Şimdi arkadaşlar şu yüklendi, ona da bakalım. Yani bunu da beğenerek almışım. Sonra da kullanmayı pek tercih etmedim. Buradan da kadınları sonra gösteririm. Bak buradan sevdiğim çok pantolonum var. Bunu çok değil. Bunu çok seviyorum. Bunu çok seviyorum. Bunu seviyorum. Bunu yani bazı kostümlerle gerçekten güzel gidiyor. Bunu seviyorum. Bunu geçtim zaten. Bunu güzel değil. Bu güzel. Sonra bu güzel. Bu hayır. Yani orta. Bu orta. Bunu zaten biliyorsunuz. Bu var. Bunu da çok beğendiğim bir şey değil. Yani üstüne göre güzel gibi ama başka kostümler güzel gitmiyor. Buradan geldim. Ayakkabılarımıza bakıyoruz. Böyle çok güzel bir ayakkabım bu var. Gerçekten çok seviyorum terliği. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Her şey var, var, var. <laughs> Arkadaşlar hızlı hızlı geçiyorum. Kostümüm şu var. Bunu zaten biliyorsunuzdur. İndirelim hemen. Biraz kasma oluşmuş. Şimdi geldi. Diğerlerini ama harcayacağım. Modadan gelmiştir. Nerede kostümümüz? Geldin mi? Gel artık. Arkadaşlar. Şöyle güzel kostümümüz var. Çok tatlı, ben beğeniyorum. Şimdi şu anda bu arkadaşlar. Şimdi ortağa girelim. Ortaklarımızdan bakalım neler var. Hızlıca bakalım. Burada hop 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 hop. Ay arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Elmas otomattan çıkarmıştım. Çok tatlı bir şey. Kostümleri bunlar var. Ben bunu beğeniyorum. Kedimi de şu an kuşanmıyorum zaten. Kedimi de çok seviyorum ama. Uzun bir süre bana arkadaşlık etti. Hop hop hop. Şimdi arkadaşlar gelin şuradan silahlarımıza bakalım. Silahlarda cephanelikte bakalım nelerimiz var. Şimdi şöyle bir M4 abimiz var. Sezon 19 özel hızlı Kelly bir şey, evet. AK'de arıcı çok, bunu sadece bu var bende kalıcı olarak. Sonra M14 zaten bunu çok seviyorum ben bunu. Buradan Scar'ı çıkardım arkadaşlar. Şöyle lobide de göster yapalım. Sonra Scar'ı bir de şu var. Bu da çok güzel. Ama bu aşırı güzel arkadaşlar. Groza kalıcımız var. SKS deşlerimiz yok. M249 var. El pasta. Famasımız. Bunlar da iki tane.
Şöyle arkadaşlar, bilmiyorum ne yapacağımı karar veremedim. Hangilerine. Hemen devam edelim ya. Devam edelim cephaneliğe. Buradan zaten başka şehir yok arkadaşlar. SRC'ye geçiyoruz. Şöyle bir UMP'miz var. Sonra MP5'imiz var iki tane. Bunlar da zaten. Keskin nişancı Kar 98 var bir tane. Pistollerden süresi bitmiş Glock 18'de. Şöyle bakalım. Tamam. Bir tane tamam var böyle Chrono'nun. Ben beğeniyorum. Palam var. İki tane palam var. Bunu kullanıyorum ben şu anlık. Bu da çok güzel tabii ki de. Beyzbol sopamız bu var. Katanamız yok. Yumruk bu var. El bombaları 4 tane var. Bunları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan görürsünüz zaten. Arkadaşlar şimdi buradan karakterlerimi göstereyim size. Değiştir diyelim. Arkadaşlar şöyle Kelly, Capella, Lucetta, Paloma, Maxim, Scylla, Miguel, Misha, Oliva, Andre, Ford, Nula, Primis var. Şuradan hemen çıkalım. Bu kadar karakterimiz var. Şimdi arkadaşlar buradan başka ne yapabiliriz? Buradan veremedim. Koleksiyona gidelim arkadaşlar. Oradan da birçok şeyim var. Bayağı şeyim var. Onlara bakacağız. Şöyle bir açılacak bir şeylerimiz var mı? Altın otomat falan açarız. Videoyu da öyle herhalde kapatırım, bilmiyorum. İfadelerimizden iki tane var. Şöyle. Bir de bu var arkadaşlar. Bunu zaten beleş veriyordu. Ama daha güzel tabii ki de pasta almıştım. Araçlarım bunlar var. Hepsinin var. Bu var. Bu var. Bu var. Ve bu var arkadaşlar. Çantalarımızdan şöyle bu kadar var. Ben bunu kuşanmayı tercih ediyorum. Yani et kutusu 4 tane var. Ben şu anlık bunu kuşandım. Böyle sörf tahtamız var bayağı. 9 tane falan sörf tahtamız var. Hatta 10 taneymiş. Paraşütlerimiz böyle güzel paraşütlerimiz de var. Bunlar da zaten var. Bunları açmadım şu an. Yeni aldım. Bu da çok güzel bence. Avatarlarımızdan ben şu anlık Lucetta'yı kuşanıyorum. Buradan bayraklarımız var bir sürü. Bayraklarımızı da görüyorsunuz. Şu yıllık kalsın böyle. Arkadaşlar şimdi ben buradan şu an otomatına gireceğim. Bakalım varmış.
Altın otomattan ücretsiz bir tane herhalde çevirme gelmiş. Açalım. Bastım, bir şey gelmedi. Şu bir tane daha varmış. Bunu da açtım. No. No. Ay, vermiyorum sana bir şey diyor. Şimdi buradan neler yapmışım buradan arkadaşlar. Değiş yerinden ben şöyle hatta sizlerle birlikte bir ayakkabı alalım. Şöyle güzel bir ayakkabı aldık arkadaşlar. Göstereyim. Şöyle kapella. Bu kadar. Her şeyi aldım. Gelinecek mi bilmiyorum. Teslimattan da. Arkadaşlar size çok önemli bir duyurum var. Giriş ödüllerinden 27 Şubat'ta saat sabah 5 ve 28 Şubat saat sabah 4:59 aralarında Shiro'yu girip alabilirsiniz. Bunu yapmanızı çok tavsiye ederim. Ben o gün kesinlikle gireceğim. Çok güzel bir karakter. Buradan şimdi şuraya bir şey gelmiş. Onu aldık. Arkadaşlar bununla bir sürü şey var ama alamıyorum. Bak. Gidelim. Arkadaşlar fazla uzatmaya da gerek yok. Bu arada Black Cobra klanına katılabilirsiniz. Şurada Black Cobra. Bu da benim. Bir dakika. <laughs> Kafayı yedim. Şuradan. Black Cobra'ydı. Gelebilirsiniz. Daha ama yani bence gelin. Şu an biz kaç kişiyiz diyeyim. Toplam 8 üyemiz var. Gelin isterseniz. Gelin birlikte yani oynayalım. Takipçilerimle oynamak çok isterim ama takipçim ne kadar var onu da zaten <laughs> hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sizlere bye bye.